Pis bir yoldur. Sa'e sebila. Yani bir lağım kuru düşünün. Ee, o bir ark yapmış, yol yapmış. Kur'an-ı Kerim zinayı böyle anlatıyor.
Kur'an'da zina yapan kırbaçlanacak. Evet. Ya biz onu izah ederiz. Onun izahı var.
Pisliğin aktığı bir lağım çukuru, zina. Bu e, pislikten Allah sana tevbe kapısını fırsat vermiş.
Bir kitap düşünün ki kendisini ayetleri birbirini tahkim eden, içinde çelişki, tutarsızlık, saçmalık olmayan diye tanıtıyor. Bu Kur'an'ın ifadeleri.
Şimdi evli olup zina yapanın Kur'an-ı Kerim'e göre cezası, Peygamber Efendimiz ve Hulefai Raşidin asr-ı saadette evli olup da zina edenleri öldürmüşler.
Şimdi zina yapan eğer evliyse öldürülecek diye bir şey var. O neresinde İslam'ın ve Kur'an'ın? Şimdi bir defa o, o, o var. Onu kim soktu oralara?
Günlerdir süren tartışmanın merkezinde tek bir hüküm var. Zinanın cezası ölüm. Bu hüküm bir ilahiyatçının ağzından çıktı. Toplum, vicdan ve kadınlar isyan etti. Peki bu fetva Kur'an'a mı ait yoksa IŞİD kafasına mı?
Evli olup da zina eden kişi öldürülme cezasını göze alacak. Dünyada öldürülmediyse, cezasını çekmediyse bu şekilde ahirete kalacak bu ceza. Ve ahirette bunun cezası mutlaka verilecek. Evet.
İlahiyatçı Mustafa Karataş'ın bu skandal sözlerine kadın dayanışma komitelerinden tepki geldi. Yaşar Nuri Öztürk hocamız ise yıllarca tek bir gerçeği haykırdı. Recm yani taşlayarak öldürme ve ölüm cezaları hurafedir. Allah'ın adaletine ihanettir. Yani ölüm fetvası verenler aslında Kur'an'ı değil siyaseti ve ruhbanlığı dinleştirmek istiyor. Bu videomuz zinada ölüm cezasının Kur'an'da neden olmadığı gerçeğini Yaşar hocamızın o sarsıcı teziyle açıklıyor.
Ve bu kitaptan siz bu kitaba isnat ederek diyorsunuz ki bu kitap zina diye bir suç belirlemiş. Tamam, belirlemiş. Bu suça dayak cezası getirmiş. Sizin celde dediğiniz ceza nihayet dayak cezasıdır. Kırbaçla dayak. Evet. Ve yine devam edip diyorsunuz ki bu kitabın dininde bu kırbaçla ceza getirmiş ama zina edenlerin taşlanarak öldürülmesi de bu dinde vardır. Ama bunu bu kitap yapmamış, bunu birilerine bırakmış. Şimdi bunun teşrii mantığı var mı? Bunun hangi insanlık ve din değeriyle bağdaşması mümkün? Bir kitap bir suçun dayak cezasını düzenleyecek, en vahşi şekilde öldürme cezasını dışta bırakacak, onu birileri yapacak ve fıkıh kitaplarına koyacak.
Bu fıkıh kitaplarında var. O zaman bizim Kur'an'dan yürüyerek kendi fıkhımızı baştan beri, özellikle Emevi'nin işe el koyduğu günden beriki kısmıyla mutlaka bir gözden geçirmemiz, sorgulamamız lazım diye düşünüyorum. Bunu yaptığınız zaman Kur'an'dan şunu çıkaracaksınız. Çıkarılmıştır, hayata geçirilmemiştir. Kur'an iki tane değer getiriyor. İslam fukahasının makasıt değerler dediği, makasıt-ü şeria dinin maksatları, amaçları dediği değerler ki bunlar beş başlık altında toplanır. Bir de vesail dediği araç değerler. Şimdi uzatmayalım. Sonuç şudur. Amaç değerler değişmez. Sayın Bey demin anlattı. Hırsız cezalandırılacak. Bu bir amaç değerdir. Hiç kimse çıkıp da hırsızlık efendim başarıp yapabiliyorsan helal olsun kardeşim. Böyle bir suç muç yoktur, olmaz böyle. Veya zina Brüksel dedi diye suç olmaktan çıkarılsın. Böyle istiyorlar. Böyle bir şey yok. Ama bu amaç değerdir. Makasıt içindedir. Bu cezanın nasıl verileceği, bunu zamana ve zemine göre, yaşadığınız topluma göre kamu otoritesi belirleyebilir. Kur'an buna izin vermiştir. Onun için zinanın suç olmaktan çıkarılmaması şartıyla onun cezasını yaşadığınız toplumun, zamanın şartlarına, değerlerine göre o toplumun kamu otoritesi belirler. Bunun illa kırbaç olması gerekmiyor. Bunlar bizim icatlarımız falan değil. Bu bakın Mecelle bunu muhteşem bir şekilde ifade etmiş. Ezmanın tagayyürüyle ahkamın tagayyürü labut, labuttur diyor.
İnkar olunamaz.
Arapçada labuttur. Tamam, inkar olunamaz. Yani sadece zamanın değişmesiyle hükümler de değişir demekle kalmıyor. Değişebilir hiç demiyor. Değişmesi kaçınılmazdır diyor. Ne demek aykırı dini? Ya zulmün, firavunluğun daniskası. Ne İslam'ı? Eski Yahudi örfünde bu var. Recm etmek yani.
Recm etmek.
Kur'an böyle bir zulme asla yer vermez. İslam bundan münezzehtir. Evet. İnsanları taşlayarak öldürmek Kur'an'da yoktur. İslam buna izin vermez. Bugün bazı Müslüman ülkelerde bu yapılıyorsa bu zulümdür diyorum. Din adı altında firavunluktur.
Yani bir insan, ben ölüm cezasına karşı değilim. Eğer müstahaksa o cezayı görsün. Ama bir insan yine insana yaraşır yöntemlerle öldürülür. Ölüm cezasına mahkum etmişse hukuk onu. Taşlayarak öldürmek ne demek ya?
Ya.
Bu ilkel taş devri vahşetidir bu ya. Bunu Yahudi hahamlar uyguladılar. Kime uyguladılar? Kendilerine yüz vermeyen kadınlara uyguladılar. Bunun tarihi köklerine gidersen orası. Orada buna çok tatlı, veciz, ustalıklı bir dokundurma vardır. Notre Dame'ın kamburunu biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
O filmi izlediniz mi?
İzlemiştim çok önce.
Muhteşem bir filmdir. Orada Carmel miydi bir, bir kadın var. Engizisyon papazı buna musallat oluyor. Kadın buna yüz vermiyor. Yüz verse kadına tapacak. Kadın buna yüz vermediği için kadını dine ve Allah'a aykırılıkla itham ediyor ve öldürtüyor. Recmin esas menşeinde bu vardır. Ve Yahudiliktir menşei. Yahudilikten birçok şeyi İslam'a aktardıkları gibi bunu da İslam'a aktardılar. Kur'an'da bu yok. Şimdi ben duyuyorum bazı I Q'su yerlerde sürünenler şimdi şöyle diyorlar ben bunları konuşurken. Ama Peygamberimizin icraatında var. Dur bakalım. Bir hadise var Peygamberimizin icraatında. Nedir o hadise? Peygamberimiz zina etmiş Yahudilere kendi dinlerinin öngördüğü cezayı uygulamış. Çünkü sistem budur.
Peki ilahiyatçılar neden hala recm ve ölüm cezası gibi hurafi hükümlerini savunuyor? Cevap basit: güç. Bu tür sert hükümlerle halkı korkutmak, ruhban sınıfının gücünü koruma aracı. Bu, Kur'an'ı güçlünün ve siyasetin hizmetine sokma girişimi. Hocamızın Allah'la aldatma dediği şey tam olarak bu.
Ey ahali! Aliye kahpesinin cezasını verelim. Böylece kasabamızın namusunu temizlemiş olacağız. Allah şahittir ki kasabamıza bütün felaketler o Aliye kahpesinden gelmiştir.
Ne Kur'an'da vardır, haşa, ne de Hazreti Peygamber'in hayatında, Hazreti Peygamber'in sünnetinde var deniyor. Hazreti Peygamber devlet başkanı sıfatıyla yönettiği toplumdaki çok hukukluluğa uygun olarak, haşa Hazreti Peygamber Kur'an'da olmayan bir cezayı. Şimdi şuna bakar mısınız? Kur'an'ın teşrii ruhuna ve mantığına uyar mı? Bir suçun dövme gibi hafif bir cezasını düzenleyecek bir kitap, öldürme gibi bir cezasını düzenlemeyecek. Onu siz ona yamatacaksınız.